Merhaba değerli takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar, Allah'a çok şükür iyiyim. Allah çoluğumuza, çocuğumuza, eşimize, dostumuza iyilik, sağlık versin inşallah. Ben şöyle aşağıya bir ocak çattım arkadaşlar, görüyorsunuz. Bugün aşure çorbası pişiriyorum. Allah'ım inşallah kabul etsin bütün niyetlerimizi.
Anne aşure çorbası kurbandan sonra mı şidiler?
Evet. Şöyle arkadaşlar, tenceremin içine yarmam vardı, onu aldım, kaynadı. Nohudumla fasulyemi de düdüklüde pişirdim, yukarıda getirdim, içine kattım arkadaşlar. Şöyle üzümüm var, fındığım, fıstığım var. Şuradan kayısımı doğrayayım arkadaşlar. Daha sorarsanız arkadaşlar, bunu ben ilk defa pişiriyorum. Ömür hayatımda ilk defa aşure çorbası pişiriyorum. Bakalım be, becerebilecek miyim, beceremeyecek miyim? İnşallah beceririm, elime yüzüme bulaştırmam.
Ben ilk defa görüyorum bu çorbayı.
Melisa durmadan içerdin ya.
Ben bir kere içtiydim de tadını pek sevmedim. O da tatlı değilmiş.
Yukarıda da pişirmedim arkadaşlar. Çünkü bayağı kaynaması gerekiyor bunun. Aşağı şöyle bir ocak çattım canlar. Medine! Medine!
Abla!
Tatlı aşure çorbası pişiriyorum arkadaşlar.
Abla!
Bağırıp durma kızım. Şekeri getir hele yukarıdan. Hey! Kızım bir getir, Yasin'e ver de getirsin. Altına da fazla vurmuyorum arkadaşlar. Çünkü pişti içindeki. Şöyle şunları da katayım. 2-3 dakika daha kaynarsa tamam olacak inşallah. Öyle fazla da pişirmiyorum arkadaşlar. Bir iki komşuya vereyim. Anneme, kaynanama işte. Maksat adetini yerine getirmek. Buralarda tertemiz sildim, süpürdüydüm arkadaşlar. Rüzgar esiyordu. Geri her taraf battı. Karşıdan rüzgar vurunca ben de zobanın ışılarını getirdim de koydum arkaya.
Sıcak yerini soğuk vurun.
Getir kızım şöyle bir şey çek. Şöyle çekirdeksiz üzümüm var arkadaşlar. Kayısım var. Bunları da içine katayım. Fasulyesini az kattım arkadaşlar. Şöyle Medine fazla fasulye istemedi. Az kat anne dedi. Fasulyenin yarısını da katmadım. Görüyorsunuz pişti şöyle canlar.
Şöyle şekerimizi ilave edelim arkadaşlar.
Geliyor mu? Ben kaçıyorum.
Bu taraftan geçmeyin, ben şu taraftan geçin.
Dövüşmeden oynan oldu mu? Ayhan. Ayhan nerede Melisa?
Damda.
Hangi damda?
Şurada.
Hı, düşüp ne etme. Bugün köyümüzde de genç bir cenaze ölmüş arkadaşlar. Allah mekanını cennet etsin inşallah. Bütün ölülerimizin. Sabahleyin selası veriliyordu. Volkan bugün işe yine gitmedi. Boğazım falan ağrıyor diyor. Medine biraz ayağa kalktı. Boğazım ağrıyor diyor. Kulaklarım ağrıyor diyor. Soğuk suyu içiyorlar içiyorlar. Bu sefer de hastalıyorlar. Onun üstüne basma Mevlütcan. Onun üstüne basma annem. Kırılır. O aşağıya gidecek.
Ben al.
Medine de yukarıda arkadaşlar evin işlerini görüyor. Bugün bir iş yoktu. Bahçeye de gitmedim. Boş durana kadar dedim evde aşure çorbası bari pişireyim dedim ben de. Kendi başıma oturdum arkadaşlar, aşure çorbası pişiriyorum.
Hayır. Uy, kırılısın. Kırılmaz.
Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, daha ilk defa pişiriyorum. Yalnız hiç pişirmediydim. Hep annemle pişirirdim.
Nasıl su getirin?
Şuradaki patlak nereye gitti kız? Dur şuraya koyayım. Arkadaşlar şöyle fındığımla üzümümü sonradan katıyorum canlar. Ay, getirmesin. Arkadaşlar ben yukarıya çıktım canlar şöyle. Kuş üzümümü de aşağıda unutmuştum. Getirmeden şöyle çekelim.
Ben şöyle çorbam soğumadan arkadaşlar 2-3 kaseye koyayım. Medine komşularımıza götürsün gitsin. Ay elim yandı. Allah'ım inşallah kabul etsin.
İyi ki tabağı fırlatmamışsın.
Bir sıcak arkadaşlar, bir sıcak, sormayın. Terin suyun içinde kaldım vallahi. İlk deneyime göre arkadaşlar gerçekten şahane oldu. Tadı, tuzu, her şeyiyle mükemmel oldu. <laughs> Ben yapamam zannediyordum ya, gene de yaptım.
Mükemmel.
Aşağıda çocuklar varmış arkadaşlar. İki kase de onlara verdim, içtiler aşağıda. Şu içindeki yarma arkadaşlar, bulgur falan sanmayın. O yarma. Getirmedim şöyle çek. Aynı bulgur gibi görünüyor. Şöyle hazırladım ben arkadaşlar. Hadi Medine bunu al. Komşularımıza bir gel kızım.
Tamam.
Arkadaşlar ben şöyle evlerimi, barklarımı tertemiz gördüm canlar. Sildim, süpürdüm. Volkan acıktım diyor. Bir şeyler hazırlayayım. Bakalım bir. Şöyle tenceremiz yıkanacak canlar. Altı piştim ki. Tekrardan merhaba değerli izleyicilerim. Canlar bizim ev halkı hepsi <laughs> uyumaya gittiler. Ben de şöyle mutfağa geçtim. İşlerimi güçlerimi bitirdim. Hiç üstüm başımı da değiştirmedim. Güzel bir haşhaşlı kek yapayım dedim. Şöyle kekini yaptım canlar. Yumuşacık da olmuş, çok güzel. Şerbetini de yaptım. Şerbetinde de 2 bardak şeker, 3 bardak su var. Şerbetini şöyle dökeyim arkadaşlar. Bu biraz şerbetini çeksin. Şöyle 10-15 dakika durdu mu şerbetini çekiyor. Kekimiz soğudu. Bizim evde böyle şeyler çok yeniyor arkadaşlar. Özellikle Volkan çayın yanında evtik arıyor. Siyah haşhaştan yaptım. İnanın arkadaşlar bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı in çık in çık. Ayaklarımın altı ağrımış.
Senin yine ayaklarının altı ağrımış, ben hamlamışım.
Getirmedin ayağından çekele.
Anne. Adam aşağı.
Görüyorsunuz arkadaşlar şöyle. Şerbetini çekti. Bu 10-15 dakika dinlensin. Ondan sonra da neydi Medine benim daha önce yaptım.
Haşhaş.
Yok haşhaş değil ya.
Krema.
Krem şanti.
Ha, krem şanti. Krem şantimizi de dolaba koydum arkadaşlar. O da dinleniyor. Bu da şurada 5-10 dakika bir dinlensin. Az sonra krem şantimizi dökerken görüşürüz. Medine şu çeşmeyi kapatalım kızım. Evet değerli izleyicilerim. Kekim şerbetini çekti canlar. Şöyle krem şantisini de dağıtayım yüzüne.
Krem şanti aynı dondurma gibi olmuş.
<laughs> Dolaptaydı ya, dondu. Aslında şerbet katmayacaktım arkadaşlar da ben buna. Medine anne dedi şerbet de güzel oluyor. Şerbet de kat deyince geri şerbet yaptım. Ayhan Azat diyor ki anne diyor bana da diyor tabanından koy diyor. Ayhan Azat var ya arkadaşını getirmiş. Sen kimin oğlusun diyor. O da diyor ki annemin diyor oğluyum diyor.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun ciğerim. Şekerparem. Medine vallahi topuklarımı ağrıyor. Şuradan mı kessem ki şöyle mi kessem?
Diyorum ya seninkine topuklarını arıyorum.
Kaç tane kessem ki Medine? Şuradan mı? Şuradan kessem. Neyse şöyle kes.
Böyle kesiver ya. Tiramisu gibi oldu aynı. Tiramisu'ya yapsak böyle şekil çıkmıyor.
<laughs> Getir yanından çek biraz. Hı. Ayhan Azat onu balkona otur. Orada ye oğlum. Kırma tabağımızı. Bu da cevizimiz sonu arkadaşlar. Üzerinde şöyle cevizini süsledim. Sen bu keserin sapını niye çıkardın?
Ne?
Keserin sapını.
Yıkamadım ki.
Ayhan'ın ettiğini görüyor musunuz arkadaşlar? Gelmiş buraya fasulyeyi toplamış. Keserin sapını çıkarmış. Şöyle güneşe fasulye serdiydim arkadaşlar. Bu da kurumuş. Aslında ben bu fasulyeyi sereli 2 gün oluyor arkadaşlar. Şu tarafımda boş odam var. Oraya serdiydim. Biraz da dedim, güneşin diye dışarıya serdiydim. Çıtır çıtır olmuş. Bunu yarın içeriye alayım gayrı ben.
Niye?
Gelin çıkıyor herhalde.
Bir şey değil mi?
Dünya böyle garip işte arkadaşlar. Bir tarafta ölüm oluyor. Bir tarafta gelin çıkıyor. İşte hayat öyle. Medine'de çamaşırlar toplamış arkadaşlar. Çamaşırlarımızı katlayalım canlar. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Ay ayağıma diken battı. Ne Medine? Buğra amcan geliyor. Ben de Buğra amcan geliyor zannettim. Kediler şimdi kamerayı düşürecek bak. Ay ha şu tabağı indir oğlum. Hadi indir deyiz. Ha.
Kedi istediğini yapıyor anne. Hı.
Çocukların gardırobı yerleşecek artık. Yarın Medine yerleştirsin arkadaşlar.
Hep Melisa'nın Ayhan iyiceniz katlıyorum koyuyorum giriyorlar. O da yanı olmuş.
Bugün köyümüzde cenaze var. Genç birisi vefat etmiş herhalde doğum yaparken. Yazık. 22 yaşında mıymış, 23 yaşında mıymış? Mekanı cennet olsun inşallah.
Anne.
Ey anneciğim.
Biz de gidelim düğüne.
Oğlum düğünde ne olacağım?
Mısır ne yiyeyim?
Mısır mı?
Hı.
Mısır evde de var.
Hani?
Akşam kaynattık ya.
Ne?
Mısır. Dün bahçemizden getirdik de kaynattık ya. Süt mısır mı diyorsun?
Ne? Mı diyorum ben.
Mısırlar ne Aksaray'da Kültür Park'ta kaç lira biliyor musunuz arkadaşlar? 15 TL.
Ne 15'i 20 TL.
He. <laughs> Biz sizin burada yüzüne bakmadığınıza bakma. Geçen gittik bir dondurma 20 milyona yemiştik. Mesela bir Medine almadı. Bir dondurma bana aldı Volkan.
Anne.
Bir Ayhan'a aldı. Bir de Melisa'ya aldı. 4 tane mi aldık Medine, 3 tane mi?
Üç tane.
3 tane babamla ben yemedim.
Ha, babana sen yemedin. Ben de 5 lira 10 lira ne zannediyordum.
Anne.
20 milyona ne yediğimizi bilseydik tövbe almazdım valla.
Anne. Anne. Yakalayamazdım anne dondurma.
Sonradan şoka girdim. <laughs>
Anne. Yakalayamazdım dondurmayı.
Bu arada akşam oldu arkadaşlar. Dolabımızda biraz nohut yemeğimiz var. Biraz çorbamız var. Bu arada sizler ne pişiriyorsunuz arkadaşlar akşama? Elle mi Ayhan Azat? Ne yapacaksın oğlum kedileri? Senin derdin kedi mi?
Ee? Babadan da korkuyor ya. Küçük ev anne nereden korkuyor?
Bu da annemin penyesi arkadaşlar. Ta ne zaman giydim geldiydim. Orada çamaşırım yoğdu. Annemin penyesini giydim geldiydim.
O evim değil ki.
Onu bugün annemi çağırdım. Gel aşure çorbası pişirelim diye. Onun da misafiri geleceğimiş. Geri de gelmedi.
Bırakıyor.
Bugün Volkan'a soğan sokmaya gidelim dedim arkadaşlar. Soğan sokmaya da gitmedik. Hastayım dedi, öyle yatıyor. Sabahtan belli. Bugün işe de gitmedi. Medine kalktı biraz ayağa da. Bu sefer de o yatıyor. 2-3 gündür işe de gitmiyor. En önemli şey sağlık arkadaşlar. Gerçekten sağlık olmadı mı hiçbir şey olmuyor. Yani insan ne kalkıyor, ne canı bir şey istiyor.
Anne, anne jip arabası vardı.
Hadi göster arabanı. Pijamayı kaldırıp <laughs> Medine. Arkadaşlar Medine var ya pijamayı şöyle <laughs> iyice kaldırıp ona gülüyor. Allah Medine. Neyse değerli izleyicilerim, bir videomuz da böyle olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayhan Azat dokunma paşam.
Ben kapattım.
Kanalıma <laughs> abone olmadan izleyen izleyicilerim var. Onlar da kanalıma abone olurlarsa çok çok sevinirim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ayhan Azat. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kapat hadi.